Her İşin Uzmanı kanalından herkese merhaba. Ben Halit Akbaş. Bugün sizlere yaklaşık 23 senedir geliştirip yaptığım çiğ köftemin, kolay çiğ köftemin tarifini vereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: yarım kilo çiğ köfteli bulgur, 2 et suyu, çeyrek bardak sıvı yağ, 1 adet orta boy domates, 3 kaşık isot, 2 kaşık pul biber. Siz 1 kaşık kullanın, size fazla gelebilir. Pul biberi 1 kaşık kullanın. Acıyı sevenler 2 kaşık kullanabilir. 3 kaşık yani 200 gram, 3 kaşık veya 200 gram salça, domates salçası, 3 kaşık veya 100 gram da ketçap kullanacağız. Bu tarifi ben yaklaşık 20 yaşından bu yana geliştirerek yapıyorum. İki çeşit çiğ köfte yapıyorum. Bir kolay çiğ köfte. Herkesin yapabileceği, 13 yaşındaki yeğenimden başlayıp Nevşehirlisinden Sivaslısına kadar herkes yapıyor. Çevremdeki, yani benden alınan bir tarif. Çevremdeki herkes yapıyor. Bugün ben de yapacaktım. Çocuklarla beraber yiyecektik. Dedim bu tarifi herkesle paylaşalım. Hem basit bir tarif. Kısır kadar basit yapması. Yormuyor insanı. Hem de çok basit. Hep beraber bugün bu çiğ köfte yapmaya çalışacağız. Bu gördüğünüz ilk etap için gerekli malzemeler. İkinci etaba geçtiğimizde diğer baharatları ve gerekli eşyaları sizlere tanıtacağım. Şimdilik bu kadar, bu kadardan başlayacağız. Öncelikle ateşimizin altını hafif açıyoruz ve çeyrek çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra 2 kaşık tepeleme bu şekilde, pardon 3 kaşık, 2 kaşık dedim. 3 kaşık salça, 3 kaşık ketçap, yaklaşık 100 gram. Gram olarak kullanırsanız daha iyi olur. Ben pratik alıştığım için hem daha pratik oluyor böyle. Tartmıyorum. Direkt göz kararı döküyorum. 3 kaşık salça, 3 kaşık da nar ekşisi ilave ediyorum. Onun da üstüne bir tane orta boy rendelenmiş domates, içi rendelenmiş, kabukları atılmış domates ilave ediyorum. Bu üç parçayı döktükten sonra, yani yağ, salça, ketçap ve domates koyduktan sonra kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz.
Altını biraz açalım. Evet, böyle iyi. Güzelce kavuruyoruz. Evet, karışımımız iyice kavrulduktan sonra içine 2 adet et suyu, 3 yemek kaşığı <clears throat> 3 yemek kaşığı tepeleme isot. Bu şekilde. İsotu koyun. İsot acı değildir. Korkmayın. İsotu acı olmayan isottan alırsanız daha rahat edersiniz. Çünkü acısı bayağı acı yapacaktır. Evet, 2 kaşık da pul biber ilave ediyoruz. Siz bir kaşık dediğim gibi pul biber ilave edin. Tepeleme 2 kaşık pul biberi. Biz acıyı seviyoruz ailecek. İlave ettikten sonra yine karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımızı güzelce kavurduktan sonra üzerine altını kısıyoruz yine. Üzerine 2,5 su bardağı, 2,5 su bardağı yani 500 miligram sıcak su ilave ediyoruz. Bardak normal su bardağı. Fazla büyük olmasın. Normal su bardağıyla 2,5 bardak su bardağına su ilave ediyoruz. Ya da ölçüyle koyacaksanız 500 miligram su ilave ediyoruz üzerine. Ve yaklaşık 3-4 dakika altı kısık halde karıştırıyoruz. Çok basit bir tarif. Yoğurması çok basit. Herkes yapabilir evde. Dediğim gibi 13 yaşındaki yeğenimden tutun, <clears throat> çevremdeki neredeyse herkes bu çiğ köftenin tarifini biliyor ve yapıyor. Herkese verdim. Bugün dediğim gibi çiğ köfte yapacaktık. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah hep beraber güzel bir çiğ köfte yapacağız. Dediğim gibi 3-4 dakika, 3 dakika yeterli. Karıştırıyoruz.
Ondan sonra karıştırdıktan sonra ateşin altını kapatıp bulgurumuzu ilave edip güzelce sosu bulgura yedirdikten sonra tepsiye alacağız ve yarım saat soğumasını bekleyeceğiz. Yayacağız tepsiyi güzelce. Yarım saat kadar soğumasını bekleyeceğiz. Bu arada ikinci etaba geçtiğimiz için diğer baharatları ve gerekli malzemeleri sizinle paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Güzelce karıştırmanız gerekiyor. Kısık ateşte, çok ateşi çok açmayın. Evet, şimdi karışımımızın altını kapattık. Bir iki karıştırdık. Önümüze alalım. Yarım kilo bulgur. İnce, mümkün olduğunca ince esmer bulgur. Kesinlikle beyaz bulgur kullanmıyoruz. İnce esmer bulgur. Üstüne ilave ediyoruz. Güzelce birbirine yediriyoruz. Koyu bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyoruz. Dediğim gibi bu çiğ köfteyi ben 20 yaşımdan beridir geliştirerek yapıyorum. Kullandığım malzemenin gramı falan mükemmel bir lezzet veriyor çiğ köftemize. Siz de dediğim gibi aynı ölçüleri kullanırsanız çok güzel bir çiğ köfte yapacağınıza eminim. Basit, çok basit. Sıcak sıcak suda kavurduğumuz için yoğurması çok kolay olacak. Sizi hiç yormayacak bir kısır yapmış kadar kolay bir çiğ köfte yapacaksınız. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam almaya başladı. Güzelce karıştırmanız gerekiyor bunu.
Evet. Güzelce yoğun bir kıvam aldı. Şimdi çiğ köfte tepsimize döküyoruz. Bismillah diyoruz. Çiğ köfte tepsimize döktük. Yine üzerine basa basa söylüyorum. Benim yaklaşık 22-23 senedir geliştire geliştire buralara getirdiğim bir çiğ köfte. Başkasının kanalından ve başkasının tarifinden ezbere yaptığım bir çiğ köfte değil. Evet. Tepsiye koyduktan sonra tepsiye yayıyoruz. Çünkü soğumasını bekleyeceğiz. Hem de bu arada bulgur biraz daha yumuşayacak. Yoğururken bizi yormayacak. Evet, bu şekilde. Şöyle çizikleri atabiliriz. Daha çabuk soğuması açısından. Bir aileye fazla fazla geliyor bu. Komşularınızla da paylaşabilirsiniz. Evet. Çiğ köftemizi böyle soğumaya bıraktık. Yaklaşık bir yarım saat kadar soğuyacak hem de yumuşayacak. Şimdi ikinci etapa geçiyoruz. Şimdi size gerekli diğer malzemeleri ve baharatların tarifini vereceğim. Hep beraber hazırlayacağız. Diğer malzemeleri göstereyim. İçine koyduğumuz malzemeler toz biber, kimyon, yeni bahar, karabiber, kekik, köri ve nane ve tarçın. Bu baharatları koyuyoruz. Onun dışında nar ekşisi, 2 tane orta boy soğan, sarımsak. Sarımsağı soğanı öldürmek için soğanı kesinlikle rendeye vurmuyoruz. Doğrama şey yapmıyoruz. Robota falan vurmuyoruz. İnce ince doğruyoruz. Soğanı bıçakla ince ince doğruyoruz. Doğradıktan sonra çok az bir şey limon tozu ile terbiye edeceğiz. Yani yoğuracağız ki acılığını çiğ köfteye vermesin. Onu daha ileriki aşamalarda göstereceğim size. Şimdi baharatları hazırlayalım. Evet. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber.
Bir çay kaşığı, çok tepelemeyin, kimyon, bir çay kaşığı yeni bahar. Dediğim gibi çok tepelemeyin. Yoksa ağır bir baharat kokusu almaya başlarsınız. Bu ölçüler ideal. Yarım çay kaşığı kadar gördüğünüz gibi karabiber. Yarım çay kaşığı kadar nane, kekik pardon, özür diliyorum. Kekik. Yarım çay kaşığı kadar nane. Dediğim gibi çok tepelemiyoruz. Bu şekilde maksimum ilave ediyoruz. Ve yarım çay kaşığı kadar da köri ilave ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi çok az, çok fazla değil. Yarım çay kaşığı kadar da tarçın. Evet. Baharatlarımız bu. Evet. Baharatımız tamam. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave edeceğiz sonra. Yarım küçük, ince belli falan diyorlar. Bu da ince belli ama küçük çay bardağı. En küçük çay bardağına yarım çay bardağı kadar yarısı mısır yağı, yarısı zeytinyağı olacak şekilde yağ dolduruyoruz. Yarısı mısır yağı, yarısı zeytinyağı olacak şekilde yağ dolduruyoruz. Çünkü bize biraz yoğun geliyor zeytinyağı. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. 2 tane orta boy soğan, 2 adet orta boy soğan, 4 diş de sarımsak. Soğanları dediğim gibi unutmuyoruz. Sadece bıçak ile doğruyoruz. Kesinlikle rendeye vurmuyoruz. İnce ince bıçakla doğruyoruz. Ve soğanı doğradıktan sonra yarım çay kaşığı kadar, çok fazla değil, yarım çay kaşığı kadar, şu kadar yaklaşık limon tozu serpiyoruz. Limon tozunu güzelce yediriyoruz. Çiğ köfteye başlayacağımız zaman göstereceğim ben size. Biberin acısını öldürüyor. Yoksa çiğ köftede istemediğimiz bir acılık oluyor. Bu çiğ köfteyi oğlum Kerem çok seviyor. Şu an kameramanlığımı yapıyor. Bayılıyor çiğ köfte. Her gün yapsanız her gün yer. Hiç şikayetçi olmaz yani. Her gün yapsanız her gün yer. O derece seviyor. Evet, çiğ köftemizin süresi doldu. Yaklaşık bir yarım saat oldu. Dinlendi güzelce. Şimdi soğanımızı, iki tane orta boy soğanımızı çiğ köftemizin yanına alıyoruz. Üzerine Yarım çay kaşığı kadar limon tozu eklemiştik. Şimdi soğanı o limon tozuyla öldürüyoruz. Yoksa çiğ köftede istemediğimiz bir acılık oluyor. Evet, soğan da bayağı acıymış. Evet, soğanı limon tozuyla buluşturduktan sonra çiğ köftemize, yani yapacağımız çiğ köfteyi katarak karıştırıyoruz güzelce. Yaklaşık 5-6 dakika bu şekilde yoğuracağız. Suyla haşladığımız için çiğ köftemiz şu an zaten yumuşacık. Biz sadece ona şekil vereceğiz, karıştıracağız. Baharatla birlikte birazdan baharatı katacağım. Önce soğanla buluşturuyoruz. Yaklaşık 5-6 dakika yoğuracağız. Ondan sonra tekrar çekimimize döneriz. Evet. Çiğ köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 4-5 dakika, 4 dakika oldu. Biraz kuru gibiydi. Yarım bardak kadar buz ilave ettim. Yarım bardak kadar buz ilave ettim. Şu an sakız gibi olmaya başladı. Sizin de eğer ilk etapta zaten böyle olmaz. Biraz yoğurmanız lazım ki bu kıvama gelsin. Eğer Çiğ köfteniz bu kıvamda değilse, yani şu kıvamda değilse biraz ya daha kuruysa biraz buz ilave edebilirsiniz. Yarım bardak kadar buz ilave ettim. Şu an kıvamını bulmaya başladı. Yani bu çiğ köfteyi yapmak için çok bir şey gerekmiyor. Yapmak istiyorum deyin. Videoyu açın. Yapmaya başlayın. Bu kadar basit. Daha önce çiğ köfte yapmış olmanız ve olmamanız hiçbir şey fark ettirmiyor. Çok basit ve kolay. Yaklaşık bir 10 dakika yoğurduktan sonra çiğ köftemize kalan baharatı ilave edeceğiz. Daha baharatlı ilk etapta koyduğumuz baharat. Başka baharat eklemedik. Sadece bir 10 dakika yoğuracağız işte şu anda. Yaklaşık 7-8 dakika oldu. 2 dakika daha yoğuracağım. Tekrar size döneceğim. Evet, yaklaşık bir 10 dakika oldu. Çiğ köftemiz kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi kalan baharatları, yani şu an hazır. Sadece baharatları karıştırıp biraz daha birbirine yedirdikten sonra yağımızı koyacağız. Çiğ köftemiz hazır. 10 dakika yoğurdum. Şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. Yayıyoruz güzelce şöyle tepsinin dibine. Evet. Baharatımızı üzerine gezdiriyoruz. Evet, kameraman şu an tutamıyor kendini. Ama bekleyeceksin. Bitmeden olmaz diyoruz. Baharatımızı serptikten sonra yaklaşık 3 kaşık kadar nar ekşisi ilave ediyoruz. Nar ekşimiz anca çıkar gibi duruyor. Sonuncu kaşığımız Evet, güzel gezdiriyoruz. Güzelce gezdirdikten sonra çiğ köftemizi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi baharatı yedirmemiz lazım. Bu da yaklaşık 2-3 dakika yoğurmak demek oluyor. Böyle güzelce. Evet. Baharat kokusu yayılmaya başladı. Baharat kesinlikle bu dakikadan sonra koyuyoruz çünkü yoksa köfte baharatı öldürür. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam almaya başladı. Yaklaşık 3 dakika dediğim gibi yoğuracağız. Baharat çiğ köftemizi bulsun iyice. Evet, güzelce yedirdik baharatımızı çiğ köftemize. Şimdi tekrar yayıyoruz. Macun gibi bir kıvam oluştu her zamanki gibi. Evet. Şöyle yapıyoruz ve küçük bardak yarım bardak çay bardağı yağımızı üzerine gezdiriyoruz. Dediğim gibi bize ağır geliyor. Zeytinyağı, mısır yağı ve zeytinyağı kullanıyoruz. Çok daha güzel bir lezzet. Siz isterseniz hepsini zeytinyağı olarak da kullanabilirsiniz. Ama çok fazla dökmemeye dikkat edin. İdeali bu. Evet. Yaklaşık 2-3 dakika daha karıştırdıktan sonra evet, çiğ köftemiz hazır olacak. Beraber yoğuralım. Basit, zor bir şey yok. Herkes yapabilir. Çevremdeki herkes hemen hemen çiğ köfteci oldu diyebilirim. Siz de yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Çok basit ve kolay.
Evet, çok güzel bir kıvam yakaladık. Kıvamı böyle olması gerekiyor. Evet, çiğ köftemiz hazır. Evet. Bu olmuş demektir. Hemen kameramanımız olan Kerem Akbaş'a gördüğünüz gibi tattıralım. Nasıl olmuş? İyi. Evet, hemen sunumluk için birazcık tabağa dizelim. Gördüğünüz lokum gibi olmuş şu anda. Şeklinden de belli. Çok basit. Tarif de kolay. Yapılışı da kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Eminim daha güzel de yapacağınıza inanıyorum. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Evet, lokum gibi bir kıvamı var şu anda. Hiç yormadı. Ya, yordu yani. Yormadı desem. Çiğ köfte sonuçta. Yoğuruyorsunuz. Ama diğerlerine nazaran çok daha kolay ve rahat. Bu benim bir şekil yaptığım çiğ köfte. Bir de cevizlisini yapıyorum. Onu kaynatmıyorum. O biraz daha zor oluyor. Bayağı zor oluyor. Onu kuru bulgurla yapıyorum. İnşallah onu da bir ara çekip sizinle paylaşacağım. Evet, çiğ köftemiz bitti. Neticesini aldık. Çok güzel duruyor. Kameramanımız Kerem beğendi. Her zamanki gibi mükemmel dedi. Bu arada Sarımsağı koymayı unutmuşuz. <laughs> Sarımsak kalmış orada. Sarımsağı unutmadan söyleyeyim. Sarımsağı soğanı yoğurduktan sonra, soğanı yoğurup çiğ köfteye karıştırdıktan sonra soğanı da beraberinde yoğuruyoruz. Siz unutmayın. Ben unuttum ama yine de çok güzel olmuş diyor kameraman. Şimdi ben tadına bakacağım. Bakalım. Her zamanki gibi olmuş mu? Bu çiğ köfte her zaman aynı kıvamı alabilirsiniz. Aynı tadı alabilirsiniz. Çünkü ölçüleri gayet açık ve belli. Bismillah. Mükemmel. Evet, çiğ köftemiz hazır, yenmeye hazır. Mükemmel bir lezzet olmuş gerçekten. Her zamanki gibi. Ben uzun uzun zamanlardır yapıyorum ve her seferinde her yaptığımda değiştiriyorum. Yani biraz arttırıyorum, baharatını biraz eksiltiyorum. Uzun zamandır da böyle kullanıyorum. Harika bir tadı var. Sizin de yapacağınıza inanıyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her işin uzmanı kanalından ben Halit Akbaş. Beraber çiğ köfte yapmaya çalıştık. İnşallah siz de yapacaksınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.